Evet güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hacimce derişimi işleyeceğiz. <coughs> Çözücü ve çözüneni sıvı olan çözeltilerde kullanılan derişim türüdür arkadaşlar. Hacimce derişimi hesaplarken çözünen hacmi bölü çözelti hacmi çarpı 100 olarak kullanıyoruz. Şimdi burada örnek bir sorumuz var. Ne demiş? 240 mililitre. Şuraya yazalım hemen. Şunu şuraya silelim. Evet. 240 mililitre neymiş? Etil alkol. 560 mililitre suymuş arkadaşlar. Burada diyor ki etil alkolün yüzdesi ne kadardır? Yüzdesi. Şimdi hacimce derişim çözünen hacmi bölü çözelti hacmi çarpı 100. Şimdi çözünen hacmi, burada çözünen şey nedir arkadaşlar? Çözünen şey etil alkoldür. Çözelti hacmi ise bunun ikisinin toplamıdır. Zaten çarpı 100'ü biliyoruz. Burada da çarptığımızda 30 buluyoruz. Şimdi hacimce %36'lık 250 mililitre. Şimdi 250 mililitre neymiş? H2SO4 varmış ve kaç mililitre su kullanılmalı diyor arkadaşlar. Şimdi burada çözünen hacmi, hatta yazmayayım, şöyle diyeyim. Çözünen hacmi yok. Buradaki 250 mililitre çözelti çarpı 100. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 36'ya eşitmiş. Buradan sonrası işlem. Hemen şurasına x diyelim. X eşittir. Bunları çarpacağız ve hatta buraya 100x diyelim. 100x bölü, burada yerimiz yetmedi. Şurayı silmek durumundayım. Şurayı silelim. Buraya sığdırırız. 100x 100x bölü 250 eşittir 36'ymış. 2 0 gittim. 5'e böl 2, 5'e böl 5, 36 çarpı 5, 2x, 2'ye böl 18, 18'e de 5 çarptığımızda işimiz olacak arkadaşlar. Şurayı da silelim.
18 ile 5'i çarpalım. Cevabımız 90 çıktı. Bir yerde hata yaptık büyük ihtimalle. Sıfırlar gitti. 5'e böl 2, 5'e böl 5. 36 çarpı 5, 18 çarpı 5. Evet, burada 490 olması lazım. Burada ne yapmış? Evet. Evet. Çözünen hacmi kaç mililitre su diyor. Tamam. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şurada bir aksilik yapmışım. Burada x'imizi ne bulduk arkadaşlar? Hemen x'imizi yazalım. X'imiz nedir? 90. Ama bize suyu diyor. Şimdi şöyle diyorum ya. Ben bu 250 mililitre bu S2 H2SO4'ten bu 90'ı çıkarttığımda suyumu bulacağım. O zaman 250'den 90'ımı çıkartıyorum. Cevabımız 160 olarak bulunuyor. Oraya geçelim. Diyor ki bu soruda hemen çözelim. Siyah kalemimizi alalım. Boyutunu kısaltmam lazım. Evet arkadaşlar, 130 gram su ve 70 gram şekerle hazırlanan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır diyor. Evet güzel arkadaşlarım, ilk önce M çözelti yani çözeltinin kütlesini bulmakla başlayalım işe. Şöyle devam ediyorum. Şöyle yazalım arkadaşlar. M çözelti eşittir M çözünen artı M çözünen artı M çözücü arkadaşlar. Onu yazmama gerek yok sanırım. Çünkü yerimiz biraz kısa. O yüzden biraz daha verimli kullanalım. Neymiş? 200'müş. Değil mi arkadaşlar? 200 bulduk. Şimdi eğer 200 gramda, bunun cevabı kendi kendine açılmış arkadaşlar. Bunu bir kapatalım. 200 gramda 70 gram şeker kullanılıyor ise, şöyle rengi değiştirelim. O zaman diyorum ki 100 gramda x gram şeker. Burada ne yapmış? 200'den 70'e gitmiş. Burada da 100'den neye gidecek? 35'e gidecek. Cevabımız da nedir arkadaşlar? 35'tir diyoruz arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. Soruyu geçelim. Diğer konumuza geçmemiz lazım. Biraz ilerlememiz lazım. Burası da değil.
Evet arkadaşlar, bu konumuzda karışımları işleyeceğiz. Karışımlar arkadaşlar tanecik boyutu farkından bir tane video çekmiştim. O videoda ses kısık geldiği için sildim arkadaşlar. Tekrar çekeceğim bu karışımları şimdi. Evet arkadaşlar, şurayı silelim. Karışımlar arkadaşlar şöyle tanecik boyutundan farkından yararlanarak ayırma var. Ayıklama ile, eleme ile, süzme ile, diyalizle ayırma. Yoğunluk farkından yararlanarak yapılan ayrılma ise savurma ile, sıvı yardımıyla, ayırma ünitesine çöktürme ile, aktarma ile ve yüzdürme ile ayrılma olarak ayrılıyor. Çözünürlük farkından ise çözünürlük farkı ile ayırma, kristallendirme, ekstraksiyon yani özütleme ile ayırma. Hal değişimi farkından erime noktası farkı ayırma, basit damıtma ile ayırma, ayrımsal damıtma ile ayırma ve yoğunlaşma noktası ile ayırma olarak kaça ayırıyoruz? 4'e ayırıyoruz. Şimdi tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırma ise ayıklama ile ayırma, katı artı katı arasında ne yapar? Oluşur. Mesela kum çakıl ya da ne verebiliriz örnek? Şöyle örnek verelim. Pirinç ile pirinç, normal yemek pirinci ile ne olsun? Kum olsun. Ya da şöyle diyelim. Çakıl taşı ile pirinç. Buna da örnek verebiliriz. Eleme ile ayırma. Mesela unlarda, kakaolarda gibi ve benzerlerde olabilir. Yani katı artı katı. Eğer katı artı sıvı olursa bu da neye giriyordu arkadaşlar? Süzme ile ayırma. Geçelim. Geçemedik. Geçiyoruz. Süzme ile ayırma daha demin söyledim. Bu da filtrasyon olarak söyleniyor. Su ve kum, yani katı sıvı olarak diyoruz. Diyaliz. Diyalizi anlatmış. Elektriklenme ile ayırma, artı ve eksi kutupları bizi bu elektriklenmede ilgilendirir. Mıknatıs ile ayırma zaten manyetik özellik önemli burada arkadaşlar. Mesela demirle kükürt arasında mıknatısla ayırma. Yoğunluk farkından yararlanarak yapılan ayırma ise arkadaşlar savurma ile ayırma. Buğday ve saman gibi öz kütlesi birbirinden farklı katıları karıştırmak için yapılır.